Şimdi izleyeceğiniz görüntülerde sadece dikenli, sessiz bitkiler görüyorsunuz gibi durabilir. Ama kaktüsler gezegenin en uç hayatta kalma makinelerinden biridir. Bir kaktüs aylarca, hatta bazı türler yıllarca tek damla su almadan yaşayabilir. Bunun sebebi sadece su tutmaları değil. Kaktüsler geceleri nefes alır, gündüz değil. Bilimsel adıyla cam fotosentezi denen bu sistemde gündüz su kaybetmemek için gözeneklerini kapatırlar. Karbondioksiti gece toplar, gündüz sessizce enerjiye çevirirler. Yani kaktüsler zamanı tersine kullanan canlılardır. Ama asıl şaşırtıcı olan şu. Birçok kaktüs köklerini derine değil yana doğru uzatır. Yağmur düştüğü anda su toprağa işlemeden yakalayabilmek için. Bazı türlerin kök ağı bitkinin kendisinden on kat daha geniştir. Yağmur biter bitmez o köklerin bir kısmı ölür, bilerek. Çünkü su yokken yaşamak istemezler. Bu, bitkiler dünyasında neredeyse görülmeyen bir stratejidir. Kaktüslerin dikenleri de sadece savunma amaçlı değildir. Dikenler rüzgarı yavaşlatır, gölge oluşturur ve sabahları havadaki nemi üzerinde yoğuşturur. Bazı çöl kaktüsleri geceleri üzerlerinde biriken nemi gövdelerine akıtarak havadan su içer. Yani yağmur olmadan da beslenebilirler. Bir başka az bilinen gerçek, tüm kaktüsler Amerika kıtasına özgüdür. Afrika'daki kaktüs sandığımız bitkilerin hiçbiri gerçek kaktüs değildir. Onlar sadece benzer evrim geçirmiş taklitçilerdir. Buna yakınsak evrim denir. Aynı hayatta kalma sorununa farklı canlıların aynı çözümü üretmesi. Bazı kaktüs türleri yılda sadece bir gece çiçek açar. O gece açmazsa bir yıl bekler. Bu çiçeklerin bazıları sadece yarasalar tarafından tozlaşır. Yani bir kaktüsün nesli tamamen tek bir gecede uçan birkaç yarasaya bağlı olabilir. Doğa burada hata payı bırakmaz. Ve belki de en tuhaf bilgi, kaktüsler yaralandıklarında iyileşmez, kendilerini izole ederler. Hasarlı dokuyu kapatır, o kısmı adeta ölü kabul ederler. İnsan gibi onarmazlar, kaybı kabullenirler. Enerjilerini yaşayana ayırırlar. Bu yüzden kaktüsler sadece dayanıklı değil, acımasız derecede akıllıdır. Sessizdirler, yavaştırlar ama doğa onlara hayatta kalmanın en sert kurallarını öğretmiştir. Belki de bu yüzden çölün ortasında bile ayakta kalırlar. Çünkü kaktüsler hayatta kalmaya değil, vazgeçmemeye programlanmıştır. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.